Kızlar hadi oynayalım burayı.
Sinsi atak. Sinsi atak.
Gel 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 babana gel gel. Aha olay bu. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün orman
Ana gece Twitch çekeceğim arkadaşlar.
çaldık ve bir de karma aldık diye adamlar bak bize ne diyor ya.
Eee
İki elde set bana gelsen setim yani. Allah Allah bak sen ya.
Siktir lan, alın lan bunu.
Ben sana niye güveneyim de sana geleyim lan müsteşar olurken. Oyunun en uçarı mı?
Çık siktir git lan buradan.
Heh, takla var adamın. Oğlum yürüyün gidin lan. Yasuo. Geri zekalı Yasuo. Support'a Yasuo almış burada. Ay hareketlere bak.
Şuna bak şuna şuna.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Ya sen, sen nasıl bir zararsın ya? Adama bakacağım diye kırmızıyı da alamadım.
Şu anki zararın bana yüz yirmi euro. Amına koyduğum çocuğu. yüz yirmi euro zarar verdin bana.
Va beni bulur yemin ediyorum bunların hepsi ya. Aga ben geleceğim, adamın şeyi yok şimdi. Aha geliyorum lan.
Gel. Bir kon bir kon bir kon bir kon gel.
Geldim de bir şey kalmadı bu sefer de ya. Abi sokacağım böyle işe ya.
Dayı koş gidiyor.
Tutamam. Şuna tut.
First blood.
<laughs> Öldüşe bak. Çok iyi öldürdük lan, nasıl tek yedi öyle.
Ben adamın anası.
Evet arkadaşlar, onun dışında şu an videonun girişinden video video montaj montaj o şu hoşunuza gittiyse like atarsanız sevinirim.
Niye böyle oldu ya?
Alamadım. on beş bin like diyelim de ben şu şu aa şaraya vurduruyor.
Yardım et!
Şaraya. Dur, oyunun en O P çarının yanına gidiyorum şimdi bir saniye.
Efendim canım.
Şşt, oyunun on O P çarı. Geldim. Gir bakayım ona. Gir bakayım ona.
Karını sikerim siker. Karını çamaşır ipine böyle mandalla sikerim.
Oğlum sakin ol lan.
Aha olay bu. Aha olay bu. Baba tamam, hemen buradan exp alacağım.
Kodumun hırsız faresi seni.
Onun dışında abone olursanız sevinirim. Bugün Challenger kanalında efsane video var. Oyun sonuna falan kartlara martlara koyarım, haberiniz olsun. Kanka sen bir de yardım istiyorsun. Ben geliyorum.
Sinsi atak.
Geldim. Geldim baba.
Gene geldim babana değil mi? Babasız yapamıyorsun sen.
Görünmez gelemiyorum ama. Helal et. Vur baba. Baba vur baba. Eyvallah baba.
Babasına para verir, mavi beyaz pijamamı giyer, bunun anasıyla televizyon seyrederim.
Paraga.
Ya ah, ah, öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Konuşun lan. Ha? Bize diyorlardı fit diyeceksiniz, trollemeyin falan filan bir şeyler diyorlardı gundular. Ananı sat.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen?
Süpersin hacı. Hacı, hacı how are you? Hacı vur. Hacı vur.
Hello.
Hacı vur.
Hayırdır lan?
Kankacım. Geleceğim.
How can I get to Taksim?
<laughs> Aha olay bu. İrerep irerep. Lan ne? Ne yapsın oğlum adam? <laughs> Yeterli bir açıklama bence. Şimdi güzel kardeşim geliyorum bir de. Nok F on on bir. Okey.
Okey.
Bak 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 geldim bro. Keke Slav yapıştır.
Win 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 win. Cebbar başkaca cebbar başkaca. Ananı kim tutar başkaca.
Canı oldu biliyor musun? Yoktu, ölmüştü. Bir tane pot içti. Musibet içti.
Anladım. Birazdan ona dönme yapabiliriz.
Kanka bir dakika ya. Şunu keselim.
Bak ben onun canına şimdi dokunacağım. Bak bak bak.
Kritik bir ki.
Tamam. Bende kaldı. Şaru geberdi. Şaru benim için geberdi bu arada. Adam ya bu adam. Vallahi bak. Gold verecek artık diyor. O da mantıklı kanka. Lan dünyanın en O P çarı. Gir bakayım buna.
Yağ kırılmış yumurta gibi cızır diyorum.
Koşun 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 koşun.
Vurun lan ipneyi.
Ha vur. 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 Çalma onu. Onu çalma.
Bak anneni ben Ali Sami Yen'e dikeyim, frikikten geçireyim anneni.
Kardeşim yine geliyorum ona. Hazır ol. iki saniye bir saniye Q. Bastım. Geldim.
Bana koyayım. Her D'ye bastığımda bu çocuğu geliyor. Nasıl olacak bilmiyorum.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım.
<laughs>
Niye flash atıyorsun gerizekalı ya?
Baba etti beş. Varan beş. Altta tamam koşuyorum koşuyorum. Dur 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 dur. Dönmüyorum oğlum. Orman dönmek için mi aldım ben bu karakteri?
Var mı ulan içinizde bana yan bakan?
Yan bakarım tabi. Gözlerim kafamın iki yanında.
Yakala onu. Onu bağla. Hop E'yi patlattık. Öldü.
Patlattım.
Geri dönüş. Kaçıyormuş gibi yapıyorum. Aslında kaçma yok.
Beni de götür yanında. Sorarlarsa başımın belası dersin.
Ölüyordum sandın ya. O ölür, zehir ölmezse adam değildir o. Baba bir de falan gelemem, kolla götü. Aha öldü. Vallahi öldü bakayım. Ölmedi lan. Kızlar hadi oynayalım burayı.
Sinsi atak. Sinsi atak.
Gel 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 babana gel gel. Aha olay bu. Ya arkadan nasıl çalabilirsiniz ya?
<laughs> Baba şimdi Nocturne'le karşı karşıya geleceğiz. Tam şu an karşıma bir yerde çıkması lazım. Bir dakika. Neredesin? Ki. Aha olay bu. Aha olay bu. Bak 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 nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Öldü o, öldü, bırak onu. Bu da öldü, bunu da bırak. O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi birader? Sen niye kaçmıyorsun lan? Ha? Aha olay bu. Bak şimdi Heim'i keseceğim abi. Heim'i nasıl keseceğim izle. Bak şimdi öncelikle böyle gidiyormuş gibi yapıyorsunuz, tamam mı? Sonra bir anda dönüyorsunuz. Heim şimdi nerede? Aha burada. Canlara bak, canlara bak, canlara bak. Oğlum sen beni nerede gördün de atıyorsun onu ya? Baba nasıl görebilir öyle hızlı bir şekilde atabilir arkaya? Koştur beni, koştur beni. Hop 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 hop. Bende bende bende. Ne oldu lan? Oyun başı trollüyorsun diyordun ha? Özür dile benden, o kadar küfür ettin. Ha? Ne ne? Sen de bir dur. Özür dile lan. Oğlum bak bilerek öldürmek istemiyorum. Zehre öldü diye bırakıyorum. Ha adam olacaksın. Öyle yok. Oyun başı giriş ekranı dahil her yerde laf söylemek. Bak şimdi. <laughs> Penta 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 penta. Hız versene pezevenk. Ver hız ver hız ver. Ver kuadra var. Tamam o adam dönüyor. Aa ne oluyor? Gel içeri gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Koş bana hız ver, bana hız ver. iki iki üç üç. Bana hız ver hız. Abi bu. Aa, a kuadra atmışım. Allah kahretsin.
Tamam kanka. Görüşürüz. Kanka bana hız ver. Hız ver, gerisini bana bırak. Hız ver, gerisini bana bırak. Ver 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 ver. Hem bir çık. Dört nerede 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 dört nerede? Base'de misin? Aha kestim. Hız ver, hız ver. Hız ver. Oy attım ulan. Hadi şimdi base'den çıkın vurayım sizi. <laughs> Çok zevkli lan. <laughs> Şunu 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 kesmemiz lazım. dört atarsak beşi de atarız dolunca. Bir penta daha geliyor. Hazır mısınız? Bak geliyor. Bak şimdi. Aa nasıl ölmedi lan o? Zehri ölmedi baba. Nasıl zehir lan o? Baba baba Gundu'ya bak. Şimdi kanka gerilip giriyorum. Hop. Allah da senin Nexus gibi. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Özellikle şu an kontrol ederseniz sevinirim ve yarın görüşürüz.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?